Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Okul kimin diye soracaklar bize de. Hiçbir fikrim yok yani. Şu anda okul sahte de sahte dermişim de diyebilirim, demeyebilirim. Kanalımıza abone olmayı, unutmayın. Bu yüzlerle birlikte tabii ki de oynuyoruz. Aslında bir şey oynamayacağız. Yani bu oyun tamamen ben kurdum bu oyunu. Yani, ya da vardır ama ben bilmiyorumdur.
Bizim karakterimiz kazanıyor.
Mesela örnek veriyorum. Bekleyin arkadaşlar.
Bizim karakterimiz evi bitirdi.
Örnek veriyorum. Yani örnek veriyorum. Ee, mesela bana bir harf söyleyin. B. B diyorum. B. Berkay dedik ya. Yani B ile başlayan bir şey söyleyeceksin. Berkay. Berkay'ın son hecesi Kay. Kay kay. Kay kay'ın son hecesi Kay. Kay. Kaya. Öyle düşünün. K ya ya. Yasin ya. Yala Yasin. Sinle. Sin cap. Capla. Cap. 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 Caplan. Ca. Capkan. Neyse işte böyle. Capla bulamadım. Neyse ve yanımda sürpriz kişi kim var? Geliyor. Sürpriz kişi geliyor. Üç, iki, bir. O kadar size sahte değil.
Anam anam.
<laughs> Nasıl bir gülüş bu? Bak tekrar geliyor. Tekrar izleyin. Mesela gel düzgünce gel düzgünce. Ve bugün yanımızda kim var?
Tamam gel.
Dur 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 dur.
Yani neyse hadi. Ee, bir daha e, ablam var. Ya o sırrı, o sırrı. Neyse kapat onu kapat ondan bakmayacağız. Aklımdaki oyunu sen dinledin mi ben?
Ne söyle bakalım.
Sana oyunu izleyicilere anlatırken dinledin mi? Kulağıma söyle. Ha yok dedi arkadaşlar. <laughs> Tamam o zaman sen de anlatıyorum oyunu. Telefonu bıraksam mı be?
Tamam.
Telefonu kapat bak. Oyun böyle. Mesela bana bir kelime söyle.
K.
K. Keltoş. Toşla başlayan. Gel. Keltoş. Keltoş'un toş, toşu. Toşu işte. Tamam mı? Toşla. Toş. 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 Cu. Cula. Cu. Ma. Mala.
Mal.
Ma.
Mal.
Sus!
Michael. Michael. Michael Jackson. İşte onu diyecektim ben, neyse anladım. Michael Jackson. Jackson. Son. Son. Job. Anladın mı oyunu? Ben sana bir harf söyleyeyim. Bul bakalım. S. Sevgi. Şimdi. Gizem. Şimdi. Sen bile bulamadın mı? Gizem. Abone olun, evet. Like atın, yorum yapın.
Zeki.
Bunu izledik ya abi.
sekiz. Evet. Böyle doğru bildi.
Mavi filmi
O zaman videomuza başlıyoruz.
İzlemedik. Bunu izledik.
Telefonu bırakma, başlıyoruz.
Yok ben böyle yapıyorum. Evet o çok sıkıcı vazgeç.
Bu videoyu anlaşmamıştık.
Ya bak ya yok mu bunlarda?
Anlaştık ya telefonu bırakacaksın diye. Abi beş dakika bırakamıyorum bu
Ee,
Yok bak bu da güzel ama.
sanki. İyi. Ya şöyle arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar siz de anlamışsınız diye düşünüyorum. O zaman videoya baş, başlayalım.
evet bu çok sıkıcı.
Hadi çık. Kamerayı kapatıyorsun. Aa,
Biliyor mu?
gel Kerem gel. Adını yanlış söyledim. Yok söylemedim.
Neyse ben içeriye gidiyorum sana.
Hadi Kerem bırak ya. Hmm, Abdü kam kamerayı kapatıyorsun. Bak böyle oluyor kamera.
Evet de kalkacağım.
Tam orada kalk. Allah Allah. Arkadaşlar başlıyoruz. Tamam gel. Gel Kerem başlıyoruz. Telefonu bırakacaksın artık. Hadi bakalım. Bir harf söyle. İlk kim, kim harf söylesin? Ben.
Ben
Tamam. Tamam söyle bakalım. O videoda değil. Adını söyleyeyim mi senin? Adını söyleyeyim mi?
neyi?
Senin adını. Tamam söyle hadi harfimizi. Harf söyle bize bir tane.
Ne, ne çekiyorsunuz?
Ee, mesela bana bir, bir harf söyle öyle anlatırım.
E.
E, E ile bir isim bulacağız ya da bir bitki falan. E ile Esma bile olabilir.
Tamam anladım.
Her E ile ne varsa onu söylememiz yeter. Ne varsa. Bitki olsun, hayvan olsun, eşya olsun, ne varsa. E ile Esma. Esma'nın sonracısı Ma. Ma tuşka. Kala. Kadın. Dınla. Dın. Dın dın dın.
Hadi sen bunu al orada izle şimdi bunlar kızmasın tamam mı?
Dak dın. Dın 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 tak. Tak ta.
Buna bak buna basınca başlıyor. Sadece buna basıyorsun tamam mı?
Takla.
Tamam.
Tak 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 tak. Var mı kapıda kim
Hadi şimdi
İlk önce kapatayım mı?
var? Var.
Şimdi.
Var yok. Ya anladım işte. Harf söyle hadi. Harf getir bize bir. Hadi harf. Harf alalım. altı dakikada anlatıyorum ya. altı dakikadır üç kişi anlatıyorum. Biliyorum. Anlaşılın bu kadar mı kötü ya? altı dakikada söyle. altı dakika oldu. Söyle. Harfi söyle.
C.
C.
Ceylan.
Ceylin. Başlarım Ceylin.
Ya bizim sesini kıssanıza.
Ceylin. Lin'le bul.
Ne oldu be?
Lin.
C. Ceyla.
Hayır, Lin'le bulacağım. Ben Ceylin dedim, Lin. Bulalım.
Linda.
Linda mı?
Ne oldu?
Linda.
Lina.
Ne oldu?
Lin.
Baksana. Kapandı galiba. Ne oldu?
Ne oldu be?
Lina bir dakika. Lina mı? Ay evet alıyor. Lina. La. Nazlı. Lila.
Digicim sesini kısın.
Lık.
Lıbres.
Lık lık.
Lıbris olur. Lık lık ne?
Sesini nasıl açıyorduk?
Lıbris var bir tek. Lıbris. Lıbris diyebiliriz. Lıbris benim dediğim, benim dediğim mi? Rize. Z ile bu.
Zeki.
Ki. K. K ile ne olabilir arkadaşlar? Kir. Kir.
Yerine bir şey yok.
R ile başla.
Resim.
Sim kart. Kart. T ile bul. T ile bul. Boş İşler Müdürü Tarık. Bunu ben söyleyeyim. Tarık. Tarık. Boş İşler Müdürü Tarık.
Rıkla.
Rıkla değil, T ile, T ile. Tarık da işte. Boş İşler Müdürü Tarık.
Tarık.
İyi, Boş İşler Müdürü. Tarık'la. Rık. Rık. Rık, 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 rık. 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 Rıkça. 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 Buldum. Rıkça. C'la bul. C.
Canavar.
Ya. Var. Var. Vardır. Vardır. E, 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 vardır. Bul bakalım. Bunda.
Nah.
Hı?
Nah.
Dınah mı?
Nah.
Ya dıla dıla. Dın.
Dra.
Dınla dınla.
Drak.
Drak olmaz. Dın. D, ı, N. D, ı, N. Dın.
Dra.
Dın, dın. Dıra değil. Dın. Dınla başlayacak.
Ben nereden bileyim?
Ya bilmek zorundasın. YouTube'dayız. Rezil olursun. Dınla. Dındak. Dın. Dındak diyebilirsin.
Tamam, dındak.
Bak.
Tamam, ben söylüyorum nah.
Nah. Dındak dak bak. Dak. Dakakka satona satoni. <laughs> Dak. Dak.
Nereye abla?
Dak bas. Dak bas.
Nereye?
Daklas. Daklas. Daklas.
Allah.
Las. Lasla. İşler zorlaştı, hadi lasla bul. Lasla bul. Telefonu bırak da lasla bul. Las. Las. Bul. Ha arkadaşlar siz nasıl?
Lastik.
Lastik. Tik tak tik. Tikle bul.
Tika.
Tika. Kağanım. Kaan. Anla bul.
Anı.
Hatıra. Ana hatıra be. Neyse o zaman video burada bitsin. Hiç aklıma iyi şeyler getirdin. Eskilerin gözyaşlı. Eskiden oyun videosu çekemiyordum. Sonra çekmeye başladım. Ondan sonra oyun videosunda sesimi götürmeye çalıştım mikrofonla. Aga be. Aga aga. Aga. Eskiler yeniler o ne? Eskilerin gözyaşlı. Aga be, yak be. Yak be. O zaman bu video amacına, bu videoya tam tamına, bu anılar ayısına, bu videoya tam tamına yüz bin abone gelir mi? yüz bin abone. Sizden bekliyorum. Gelir mi?
Gelir.
Gelir. Hadi bakalım. Abonemiz otuz yedi oldu. Abone yolunda ilerliyoruz. Haydi. Hadi bakalım. Demet Akalın. Cerenimo. Abone ol, like at, yorum yap. Bu videoda burada bitti. Bildirimleri de açarsanız arkadaşlar video attığımda anında size gelir. O zaman bu video da burada bitti. O zaman son kez. Cerenimo. Bu videoluk. Cerenimo. Söyle bakalım.
Geronimo.
Emirhan C T N Cerenimo'su. Ve son kez Cerenimo.